Bu ne? Tin bronze plate. Tamam, neyse. Şimdi rodumuz da tamam olduğuna göre buraya koyalım. Bir şöyle şeyimiz olsun. Bize ne lazım? Bu dört rodu alalım. Bunları alalım. Ne ihtiyacımız vardı? Fire Clay Brick ve Nail. Tamam. Fire Clay Brick'im var mı? Var. Şurayı da yeni pişirmiştim. Bunlar da olmuş. Güzel. Böyle alalım böyle. Bolca bolca. Lan. Ver abi. Bu bir. Burayı aç. Bir eksiğimiz yok gibi görünüyor. Buraya dört tane. Buraya iki tane. Buraya iki tane. Ve bu amcalar. Bir adet harika bir şekilde Fire Kiln şeyimiz oldu. Şimdi bunu içeriye mi kur... Bu bayağı büyük bir amca. Dışarıya kurmak gerekecek bunu. Ee, bence tam şuraya kurulabilir ya. Çok güzel. Burası çok iyi görünüyor. Böyle bunun yanına kuralım. Hatta şunun sırasında kuralım ya. Daha da iyi olur. Gerçi buralar çok karanlık ama zaten ee, gün şey yapmam herhalde. Hani gündüzlük bir şey diye düşünmüyorum ki her zaman kullanılacak bir şey değil. O yüzden tam buraya kurulabilir ya bence. Şimdi burası iyidir. Bunu koyup sağ tıklarsanız shift sağ mı lan yoksa? Yok, C T R L shift sağ. Hide ve şey tamam. E abi göster. Shift sağ dedik. Yemedi. C T R L heh, tamam. C T R L sağ tıkladığınızda bu şekilde ne yapmanız gerektiği çıkıyor zaten. Ne koyacaksınız, nereye koyacaksınız, nasıl koyacaksınız diye. Şimdi şöyle toparlayalım şuraları bir. Bu arada hemen en e, sonda söylenmesi gerekeni baştan söyleyeyim. Söylenmesi gereken demeyelim de söylenebileceği şunun altları da dolacak. Yani şunlar da şey, bakın gördüğünüz gibi bu da dolması gereken bir blok. Bu da olabilir emin, evet öyle. Yani direkt olarak e, yeryüzünde değil ya bir tık üstte yaparsanız bir blok üstte e, zeminin olduğu yer, yani şu bölüm dolar ya da benim gibi zemine yaparsanız yerin bir tık altını kazmanız gerekiyor. Çünkü buraların da dolması gerekiyor. Diğer türlü hani niye çalışmadı lan bu derseniz e, bundan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden biz şimdiden kazıyoruz ve hazır hale getiriyoruz bu bölgemizi. Bu tamam. Bunları alsak ve götürsek mi şimdi acaba abi? Tam yerleri yanlar olması lazım ama deneyelim. Şunları da atalım hazır gelmişken. Yanlış hatırlamıyorsam aynen şuralar. Da öyle kötü görünüyor ki. Gerçi bunun altına üstüne bir şey gelecek ama şöyle olsa gerek. Aynen böyle. Bunu kırarsak yok olmaz umarım. Güzel, güzel, güzel oldu. Harika. Buraya bir, buraya bir, şuraya da birer tane olacak. Bunu yanlış koyduk. Şimdi doğru değil mi burası? Öyle olmalı.
Emin olamadım ama böyleydi ya herhalde. Boş ver. Böyle böyle. <laughs> Şu an bir an ya her konuda, bilmediğim her konuda kendimden tereddütüm. Tamamdır. Bu şekilde burası. Elimdeki materyal yetecek mi? Özellikle Fire Kiln Brick yetecek mi? Ondan emin değilim. Ama deneyeceğiz. Keşke bunları işaretleyip sabitlemenin bir e, yolu olsa ama yok ne yazık ki. Bizim dokuz tane grating'e ihtiyacım var. Tier bir olacak tabii ki. Factory değil. Fire Brick grating olacak. Ortasına mortar. Mortar neyden yapılıyor? Oo, bunu düşünmedik. Lan ben zaten eşyalarını hazırlayıp bırakacaktım. Beehive Kiln'i bu bölüm yapmayacaktım ki. Niye başladım bu bölümde acaba? <laughs> Doğru bak. Onu unuttum. Tamam, mortar nasıl yapılıyor? Ona girmeden o zaman ben burada neye gidiyordum? Juicer'a gidiyordum. Ama Juicer'a gidemiyorum. Ee, şeyi suyunu akıtanlara. Çünkü orada steel... Aa, steel istemiyor ki benden. Tamam ya, ben Juicer'a gidiyordum. Squeezer mıydı? Juicer mıydı? Neydi? İsmini unuttum şeyin. Aletin. Ben de kafa gittiği için Fruit Press. Ee, sanki bu sadece iron istiyormuş gibi geldi. Tamam, buraya yürüyecektik biz zaten. Allah'ım. Neydi? Lamb fat istiyor. Bak yine kafa gitti. Oradan oraya, buradan buraya falan döndük durduk. Şimdi. Yalnız Juice Press diye böyle çıkmıyor ama şurada çıkıyor. Fruit Press çünkü Allah'ım bir türlü ismini ezberleyemedim aletin. Şimdi neyimiz eksik? Bu buraya. Bu buraya. Bundan bolca var. Üçer üçer üçer. Ee, resin almıştım şimdi. Ee, bu da yanımızda olmalı. Ulan tam mıyız? Oo, tamız galiba. Yaptık. Buymuş abi. Şimdi Fruit Press. Fruit Press'i nerede kullanabilirim? Şimdilik buraya koyayım. Ama bu amca kendi çalışmıyor, pardon. Ee, bu olmaz. Yukarıya koyacağız bu Fruit Press'i. Çünkü yanlış bilmiyorsam. Aa pardon, Pulverizer şey çalışmıyordu. Bu kendi çalışıyor mu emin değilim. Ee, bakarız ama kendi çalışmıyor olabilir. Şey çalışıyor aynen. Kendi çalışıyor olabilir. Ee, bu benim olacak. Tamam, bunu aşağı koyabiliriz. Pulverizer yapmak istiyordum bir de, bak onu unuttum. Benim asıl Fruit Press'ten daha önceliğim Pulverizer'dı. Neyse. Şimdi bu tamam. Bize barrel boşta var mı hiç? Bomboş barrel'ımız var mı? İçi bomboş kalsın böyle. Bunlar boş. Bu ne? Strong Tannin. Strong Tannin. Gel abi. Bunun içinde deri mi var? Oba, deri varmış bir de. Gel lan. Bak su doldu yağmurdan dolayı. Gel buraya. Boşalt. Güzel. Strong Tannin'i ver. Buraya doldur. Ne oldu bunun içinde? Su. Ulan ben yağmurda su dolduramamıştım geçen sefer. Şimdi niye doluyor? Gel lan buraya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ee, şeyin başında dolduramamıştık bunları su. Neyse. Şimdi bu barrel'ı aldım. Bunun altına koydum. Altına koyamıyormuşuz. Acaba kova mı olur, barrel mı olur? Ondan emin değilim. Ee, juice container. Barrel şey, kova daha mantıklı. Kova gibi görünüyor. Bunun suyunu bir atalım.
Nereye atalım? Şuraya atalım. Attık abi. Bunu buraya koyduk. Şimdi buna mesela bir sürü fruit'umuz var değil mi? Koyuyorsunuz, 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 koyuyorsunuz. on litre şu anda burada blueberry juice olacak. Basıyoruz. Squeeze'liyoruz yani, e, eziyoruz. Presliyoruz. Ve şurada pelte kalıyor. Hop. E, please screw first and add remove fruit. Eklemek istemiyorum oğlum. Heh, tamam. Şimdi pelte gördüğünüz gibi altı günü var. Bunların on bir saati kalmıştı. Bunun altı günü var. Yani hem ömrünü çoğaltıyor, e, hem de yenebilen bir şey haline geliyor. Ve bunu sonradan tekrar juice'a çevirebiliyorsunuz, e, diye okunuyor. <laughs> İlk defa yaptığım için bilmiyorum bu arada. Şimdi e, ve hayvanlar da yiyebiliyormuş. Şimdi bu, bu açıdan şeyden güzel oldu. E, bu arada burada da su akmış olabilir. Evet, suyu da var. O yüzden onun taşması, şu su bu su durumları da olabiliyor. Dikkat etmek gerek. Bu pelte, pelte şu açıdan, e, bize bir yemek sağladığı için, bak benim yemeklerimin süresi zamanı kalmamıştı, ömrü kalmamıştı. Birleştirdim. Bir anda bir sürü yemeğim oldu ve bitmek üzere olan, yani çürümek üzere olan meyvelerimi de kullanmış oldum. Bunun dışında dediğim gibi alttaki kova doluyor şu anda. Onun taşma, e, ihtimali falan da var. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bunları içeri koyduğumuzda daha da canı artacaktır. Kalmadı mı lan, bu kadar mı? Dördü yeriz şimdi. Şöyle yiyelim hatta. Böylece hem su hem pelte, pelte elde etmiş olduk yiyebildiğimiz. E, gayet başarılı bir operasyon oluyor Fruit Press. Döndür abi. Şimdi bura ne durumda? on litre e, blueberry juice varmış bunun içinde. Gel sen. Bu blueberry juice'la ne yapılabilir? Hiçbir fikrim yok. Aha, yere döktük. <laughs> Yapacağım şey bu olmamalıydı bence. <laughs> Ne yapılabilir bu blueberry juice'la? Yerler silinebilir. <laughs> Böyle saçmalık mı olur? Lan yanlışlıkla yere döktük hepsini ya. Bir de bitmek üzere olan kim vardı? Bunları da bir buraya atalım. Bak bir anda yirmi gün kaldı adamların canı. Kapalı değil mi burası? Elimdeyken kaç gündü? Bu yirmi gün. altı gün. Çok iyi. Ee, bitmek üzere olan otuz yedi gün, dokuz gün. Şu amcayı da yapalım. Suyunu çıkartalım hemen. Böylece berilerinizin hem kullanım şeyi olmuş oluyor. Kullanım alanı olmuş oluyor. Dediğim gibi suyu da kullanabilirsiniz. Su nerelerde kullanılıyor bilmiyorum. Bakarız. Sıktık mı iyice? on litre su çıkıyor abi, daha ne olsun. Sıktık. Serbestleştirdik. Aa bak biz bı-, hemen bıraktığımız için mi olmuyordu acaba ya?
Bak içi full şu an. Bunu içebiliriz. İçtim. Bak açlığım da doldu. Hem bunu içip hem yemeğini yiyip falan bir sürü. <laughs> Kendi kendime şu an eğleniyorum. Ee, şöyle bir şey yapılabilir. Barrel'ı alırız. Gel abi barrel. Bunu buraya koyarız. Bu amcadan çıkan her şeyi buna dökeriz. Böylece bak otuz dokuz gün e, fresh kalabilen bir şeyimiz oldu böylece. Biraz daha yapalım. Bu meyveleri böyle kullanabiliriz. Ve hem dediğim gibi suyundan açlığımızı gideririz. Hem peltesinden açlığımızı gideririz. Ee, aynı zamanda bunlardan şey de yapılabiliyor. Res-, renk ne? Resim ne ya? Renk de yapılabiliyor. Heh, bak beklemeniz gerekiyor. Şu an sıkılıyor. Suyu bitmedi henüz. Şu anda bitti. Biz deminden beri beklemiyorduk ama. Ee, bak yirmi oldu. Bas abi biraz daha. Şunu al. Şuna dök. Koy geri. Basıp tutup, e, sonuna geldiğinde bırakmanız tüm şey için yeterli oluyor. Sonra bıraktığınızda bakın beş litrede şu anda. Basık tutmuyorum. Bıraktım. Bu hala devam ediyor. altı litre, yedi litre hala suyunu akıtıyor. Ve oldu. Açıkla. Gel. Dök. Koy. Gel. Biraz daha. on litre olmuş muydu lan? Olmamıştı. Bir daha basalım. Çok az kalmış. <laughs> on litre olmasını istiyorum. Aa yemedi bak. Hah yapıyor. Tamam. Şimdi yedi. Demek ki yarıda bırakırsak bu şekilde tamamlayabiliyormuşuz. Deminkinde acaba hatam o muydu? Yani on litreyi beklemeden mi bıraktım? Pelteler niye birerli çıktı da onarlı çıkmadı? Mesela o birerli çıkması bunda niye onarlı çıkıyor? Neyse yavaş yavaş öğreniyoruz. Bir şekilde bir hata yapmışımdır muhakkak da. Enteresan. Bunun bu arada bir nokta yirmi güncellemesiyle taşma özelliği geldi. Taşabiliyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Bak fullledik ama niye olmadı? Fullenmedi mi acaba? Fullendi. Niye yemedi? Biraz daha yap. Evet şu an tekrar sıkıyor. Demin sıkamamış yeterince. Tamam bu dolduğu için yarıda kaldık burada. Elimizdekileri yemek için kullanırız. Sadece bu elimde kalan bölümü ne yapsam dedim. Şeydeki, kovadaki ona bir şey bulamadık. Şimdilik kalabilir. Bence güzel oldu. Yani Juicer'da yaptık. İkinci Health Hammer'ımızı da yaptık. Ee, oha kapı açık kalmış. Bu arada neyi unuttuk? Her şey güzel de bugün tamamlanacak şeylerim vardı benim.
Bitkilerim vardı. Son seviyede kalmış bunlar on birdi. Hala on bir. Niye on bir bunlar hala? Bu on iki mi? Bu da olmuş mesela. Bu on birdi. Sen de gel. Tamam. Bu yarın olur herhalde. Bunlar on bir olmuş. Soya fasulyeleri. Falan falan. Başka başka başka. Diğer şeylerle uğraşalım derken bunları da unuttum. dokuz olmuş flexler. Bunun daha var zamanı. Aha, envanter doldu. Pam pam pam. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Burada yapabilecek bir şey var mı? Yok. Hemen gidip eşyaları koyup geri döneceğiz. Tamam, yeterlidir diye düşünüyorum. Biraz daha yer açıldı. Yaratık maratık, özellikle o okçu şerefsiz gelmeden devam edelim. Oo, ondaydı ama herhalde sıkıntı olmamıştır. Ne verdi, neyi veremedi görmedim ama umudum sıkıntı olmadığı yönünde. Ama bunların da birkaç günü kaldı. Güzel. Bu şekilde. Bu bölümü böyle sonlandıralım. Çok bir şey yapmadım gibi ama hem ikinci Hellhammer'ı hallettik. Baş, başını zaten yapmıştık ama e, kıçını yapıp birleş, nasıl birleştirebildiğimizi gördük. Hem e, fruit presser yani meyve sıkacağı yaptık. Meyve sıkacağının nasıl kullanıldığı üstüne ne avantajları oldu. Hem bize pelte vermesi açısından güzel. Pelte yenebiliyor. Hem juice'unu içebiliyoruz. O da güzel. Belki bunlardan bu arada şey de yapılabiliyordur. Hani bir yemek demeyeyim ama bir birleştirme falan yapılıyor da olabilir. Hiç bakmadık ona. Ee, o da bir ihtimal bu arada. Yani ona da bakmak lazım. Öyle bir şey de varsa duble duble faydalı bir durum oluyor meyve sıkacağı. Var mı abi bir sıkıntımız? Yok. O zaman Behlül Kaşar. Bir sonraki bölümde tahminim Beehive Kiln'e gireriz. Ee, onu düşünüyorum. Beehive Kiln'i yapıp. Ha, çok olayı var mı? Yok açıkçası. Yani neye yarıyor? Ben sadece yapmış olmak için. Hani bir YouTube serisi olduğundan yapmış olalım diye söylüyorum. Neye yarıyor abi? Birden fazla. Biz nasıl ki pit kiln yapıyoruz. Hani bir şeyi ısıtmak için, ne bileyim seramikleri e, sertleştirmek için, bu fire clay brickleri yapmak için falan ne yapıyorum? Gidiyorum şuraya. Tek tek koyuyorum, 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 koyuyorum içine dolduruyorum, pişiriyorum. Burada ise bir tane büyük bir alan. İşte şurada gördüğünüz gibi içine dolduruyorsunuz. İsterseniz şu seramiklerden de dolduruyorsunuz. Bunlardan, şunlardan, bunlardan. Ee, bir anda yakıyorsunuz. Hepsi birden pişiyor. Yani öyle ekstra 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 bir durum yok. Yani güzel mi? Güzel elbette ama e, Zorunda mıyız? Bildiğim kadarıyla bir şey yapmak için onu yapmak zorunda değiliz. Ondansa e, steel'e geçmek için cemetery yapmak daha mantıklı. Ama dediğim gibi bir yapmış olalım. Sonuçta oyunun bir olayı. E, o yüzden ben de bir kere yapmış olmak istiyorum. Bu arada bunu kapattık falan da yedi gün kapalı kalacak. Galiba bu fermente olacak ve şarabımsı şeylere dönecek. Likör olabilir, başka bir şey olabilir. Bilmiyorum. Yani durup dururken günaha da girdik. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şunları ben boşaltıyorum. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Şunu da eklemek istiyorum vallahi. Bir tane daha bucket yaptım şu dolu diye. Neredeydi o? Şu dolu diye. Bu dolu değil, değil lan. Nerede benim bucket'ım? Bucket'ı bir yere koydum ya. Koymadım mı? Oğlum bucket'ım nerede o zaman benim? Allah Allah. Ben kafayı mı... Ben de mi barrel mı yaptım yanlış? Ulan barrel yaptım yanlışlıkla. Niye barrel yaptım ki ben? Neyse. Ee, şu aklımda kalmıştı benim. Sanki ben bucket'ım fullmüş gibi bir şeyler yaptım ve bucket yapmışım. Neyse. Ee, bu peltler hani ayrı ayrı kaldı ya. Peltleri alıp tekrar bunun içine koyabiliyorsunuz ve tekrar sıkıştırdığınızda, çünkü içinde şu kadar su var falan yazıyor ya. Bak şimdi biri azalttı, azalttı, azalttı. Hop on litre doldurdu. Bunu alıp buna doldurup tekrar bu peltleri bakalım aldığımda on olması lazım. Aynen on olarak alabiliyormuşuz. Çünkü onların ayrı ayrı kalması, tam envanteri yerleştiriyordum. E bunlar ayrı ayrı kaldı. İçinde ıslaklık var diyor. Şurada yaratık var bu arada. Ulan nasıl görüyorum ya? Oha kaç tane var lan? Burada yaratıklar mı çoğaldı geceleri bilmiyorum. Neyse. E, bunlar hani içinde var ama onlu olmadılar falan derken bu aklıma geldi. E, içinde su olduğunu hatırladım. Demek ki su varsa tekrar sıkıp e, suyunu şey yapabiliriz diye düşündüm. Öyle de yapabiliyormuşuz. Gayet güzel oldu. Abicim şunu ver. Ver. Koy. Lan! Blueberry. Bu ne? Oğlum. Oğlum. Blackcurrant. Bu ne? Blueberry. Niye? Bu da blackcurrant. Blue. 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 Bu nasıl blackcurrant oldu? Bunun içindeki. Ha içindeydi benim barrel'ımın da şeyimin bucket'ımın da öyle mi oldu? Sen sıfır ver. Her gün bir yeni fail diyorum. Gel abi. Bir tane daha barrel yapalım. Ben bunu bucket yaptığımı zannederek barrel yaptım bu arada. Gel. Buraya. Sonra gel. Doldur. Koy. O zaman boşa gitti şey. Bu yirmi litreydi. on litreyi aldık sadece. Neyse. Bu şekilde en azından kullanılabildiğini göstermiş olmak istedim. Bunu direkt salacağım şimdi zaten. Sal sal. Ha, C T R L ile release'leyebiliyor musun zaten? Tamamı bitti zaten. Aldık. Bunu koy yerine. Sen de gel şöyle. Tekrar koy. Bastır. Bu boştur herhalde. Boş. Aynen öyle. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşürüz.
Bu arada bir hata daha yapmışım. Üçüncü kere video giriyorum ama. Ee, bunlar insanlar tarafından yenemiyormuş. Şu an <laughs> denedim de acıkınca yenemiyormuş. Hayvanlar, bazı hayvanlar yiyebilir diyor. Ee, çok hoş görünmüyor ama bazı hayvanlar yiyebilir diyor. Onu söyleyeyim. Bu pelteler, e, meşler hayvan yemi olarak kullanılabilir. Suyundan biz e, bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu şekilde. <laughs> Görüşürüz. Artık görüşürüz herhalde.